Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi gençler yine kırmızı elbisemi giydim abi ve arkadaşlar bu elbise biliyorsunuz zengin hesabın elbisesi. Yani arkadaşlar yıllar sonra Brawl Stars'ta zengin versus fakir serisini tekrardan geri döndürdüm gençler. Zengin hesaba bir sürü para yatıracağız. Fakir hesaba da hiç para yatırmadan fulllemeye çalışacağız arkadaşlar. Eğer ki daha fazla zengin versus fakir videosu gelmesini istiyorsanız bu videoyu en az beş bin beğeni atmanız gerekiyor gençler. beş bin beğeni geldiği zaman zengin versus fakirin yeni bölümü gelecek diyorum abi. O zaman hazırsanız gençler zengin versus fakir iki bin yirmi dört versiyonu başlıyor. Evet, yıllar sonra Brawl Stars'a girip paramızı harcamanın zamanı geldi kardeşim. Şimdi şöyle bir karakterlerimize bakalım. Oğlum bu ne lan, altı tane karakter var. Ya kardeşim benim gibi zengin adamın altı tane karakteri olabilir mi ya? Çıldıracağım ya. Neyse dur bakalım, sinirlenmeme gerek yok abi. Şöyle dükkana bir girelim bakalım. Aha bu ne la? Oğlum Brawl Pass Plus gelmiş lan, oha. Ben Brawl Stars'ı en son bıraktığımda kutular vardı. Allah Allah. Ne diyor? iki yüz otuz dokuz T L mi? Oğlum bunu fakirler alsın lan, biz üç yüz elli T L'ye alırız. Tabii ki de üç yüz elli T L'ye alacağım. Bak bin elli beş T L para var oğlum hesabımda. Neyse şunu bir alalım bakalım. Belki bir işe yarar kardeşim. Ya ben zengin adamsam kardeşim bu hesabı maxlamam gerekiyor. Ve şu anda aldık, ne oldu? Oğlum oha lan, Brawl Pass nereye kadar geldi? yirmi sekiz seviye birden geldi. Tamam güzel. Şimdi bunların hepsini bir toplayalım bakalım bize ne gelecek. Evet yani hesapta dört tane karakter vardı kardeşim. Ya bunları toplarsak da bakalım toplam kaç karakter gelecek göreceğiz. Vallahi bu dünyada benden daha zengin bir insan bulamazsınız kardeşim. Evet birinciyi açıyorum, ne geldi? Ulan Ender geldi, yapma be kardeşim ya. Bak vallahi parayı basar bütün efsaneviler alırım ha. Aha buradan ne alıyoruz la? Oğlum bir dakika, karakter alacağız galiba. Dur bakalım şunu açmaya devam edelim. Evet gene Ender geldi. Ama böyle bir şey olamaz kardeşim, ben zengin adamım. Ya zengin adama böyle kardeşim göstereceksin parayı. Ben de parayı basacağım ve efsanevi istiyorum kardeşim, al. Ne geliyor? Oğlum gene Ender geldi ya. Bak çıldırmak istiyorum ha. Oyun. Ben bir yıl sonra oyuna girdim diye sen böyle yapıyorsan vallahi içinden geçerim. Buradaki star hediyesinden artık bir efsanevi çıksın değil mi kardeşim diyorum. Oğlum buradan da destansı verdi ya. Bu nasıl manyak bir oyun ha. Neyse dur bakalım. Eğer efsanevi vermezse parayı yatırır gene ben o efsanevi satın alırım kardeşim. Neyse dur bakalım şunları toplayak. Ya oğlum benim böyle güç puanlarıyla kandıramazsın bak. Biz bu oyuna kardeşim on milyar para yatırmış adamız ha. Ona göre kardeşim fakirleri geçmem lazım. Ya zaten bizim sınıfta baktım bütün çocuklar fakir. Hesabında on tane yirmi tane karakter var. Ben zengin adamım oğlum. Benim elli tane karakterim olması lazım. Ve şu anda bir tane karakter sonunda geldi. Evet parayı bastık ve karakteri aldık kardeş. Şimdi ne geliyor? Yeni bir ender savaşçı açılıyor. Oğlum bunlardan hangisini seçsem ya? Bu pis fakire benziyor. Bak elinde böyle mendil tutmuş. Gel oğlum burada benim gibi havalı zengin bir tane karakter var. Tabii ki de bunu alacağım kardeşim.
Neyse şöyle bir toplayalım bakalım. Aha o da mı geliyor? Vallahi o da geldi. Yemin ediyorum o da geldi ya. İsmi neymiş? Brock'muş. Oğlum sen bu işleri Brock ya. <laughs> Güzel de espri yaparım bak. Gerçekten güzel de espri yaparım. Yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Allah, bunlardan kimi alsak ya? Ben bu erkeği istemiyorum abi. Burada kız var oğlum, kız. Dur hemen kızı seçelim de. Belki kendimize manita falan yaparız kardeş. Neyse şuradan rozet gelmiş. Rozeti istemiyorum. Hadi bir efsane ver artık kardeşim ya. Allah Allah. Bu nasıl bir şey kardeşim? Parayı basıyoruz. Bastığımız parayla bile efsanevi gelmiyor. Neyse dur bakalım. Gelmezse ben bir iki bin elmas daha yüklerim oğlum. Hesapta bin T L para var lan. <laughs> Neyse dur bakalım, açıyoruz. Aha kız geliyor, gelsin. Gelsin o kız karakter gelsin. Onu manita yapıp okula götüreceğim kardeşim. Zaten manitam yok. Herkes böyle parama bakıyor. Bir kere de adamlığıma bakan olsun ya. Oğlum altın geldi gene, çıldıracağım. Oo elmaslar güzel ha. Bizi daha fazla zengin gösterecek şu an. Zaten bizim sınıftaki çocuklarda beş on elmas var. Ben buradan hiçbir şey yapmadan altmış elması topladım bile abi. Bizim sınıftaki fakir çocuklar da yirmi otuz tane elmas toplayana kadar bir yıl boyunca uğraşıyor ya. Ulan fakirler, ulan fakirler. Şimdi sizi geçeceğim. Aha buradan bir şey geliyor gibi. Geliyor mu la? Oğlum destansıdan ver bari bir karakter ya. Nasıl bir oyun sen? Çıldırtma beni ya. Oğlum fakirleri geçmem lazım diyorum. Hadi. Neyse dur lan, kredileri toplayıp en azından oradan karakterleri fullleyebiliriz. Tamam geliyor. <laughs> Ender geldi gene, çıldıracağım. Bak oyun vallahi senin paramı basar satın alırım ha. Neyse dur bakalım, güç puanları kaç tane? Oğlum beş bin tane güç puanı oldu la. Abicim biz bu güç puanları nerene basacağız? Vallahi bilmiyorum. Neyse basacak yer buluruz. Aha bir tane daha geldi star hediyesi. Artık gözünü seveyim ver şuradan ya. Süper ender müper ender çıldırtma beni ya. Oo burada ne varmış? Oo Brawl Pass'in ödülü bize. Buradan ücretsiz bir sürü karakter. Acaba hangisini alsam la? Vallahi billahi karakterler de çok güzel duruyor ha. Enderler istemiyorum kardeşim. Git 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 git. Aha burada destansı karakterler var. Vallahi ben buradan hangisini seçtim? Oğlum şu kız çok güzel duruyor la. Vallahi billahi bu kızı manita yapsak, okula gitsek fakirler bizi kıskanır mı? Bence kıskanır abi. Bakınsana oğlum. Çok zengin bir kıza benziyor. Aynı benim gibi zengin bir kıza benziyor. Gülüşü de tam zengin gülüşü bak. <laughs> Ha ha ha. Gül bakalım. Ve bakalım gülüşüne. Evet, dişleri böyle çok keskin bir şekilde gülüyor. Tam benim manitam olacak bir kız. Ve şu anda kendimize bir tane manita alıyoruz abi. Evet. Çok da güzelmiş lan kız. Ben bu kızla okula gidip herkese hava atacağım kardeşim. Neyse dur bakalım. O birazdan manitamız oldu. Onunla birazdan konuşacağız. Ama Emzi şu anda satmış oldum ya. Neyse Emzi istemiyorum kardeşim. Ve buradan ne geliyor? Buradan yine Süper Ender geldi. Oh elmaslar valla. Dur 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 dur.
Oğlum kaç tane elmasımız oldu la? Bakalım doksan. O zaman elmasların hepsini basalım. Şuradan iki üç tane daha star hediyesi gelsin ya. Vallahi en azından bir efsanevi çıkartalım. Elmasım kaç tane kaldı? Sıfır mı? Lan benim gibi zengin adamın sıfır elmas. Hayır abi, bunu var ya sınıftakiler görse yemin ediyorum benimle dalga geçer abi. O yüzden ne yapacağım? Birazdan hemen hızlı bir şekilde elmas satın almam lazım. Bu hesabın elması hiçbir zaman sıfır olamaz kardeşim. Evet, otuz birinci star hediyesi ve buradan da Ender geldi. Böyle bir şanssızlık olamaz ya. Ems sen gel bari. Ulan Ems bile bizi yarı yolda bıraktı ya. Oğlum hesapta sıfır tane elmas var. Bu şaka mı? Bu şaka mı kardeşim? Gel buraya. Hemen bir yüz yetmiş elmas yükle hemen. Hızlı bir şekilde yükle yükle yükle. Kankacığım bak kendime gelmek istiyorum hadi. Oh, ödeme başarılı oldu. İşte böyle olalım ya. Böyle ol ya. Bana böyle gel ya. yüz yetmiş tane elmasımız var. on iki bin tane altınımız var. altı bin tane güç puanı. üç bin dört yüz de mücevher. İşte zengin hesap dediğim böyle olur kardeşim. Hesaba girdiğin zaman her şey böyle güzelce gözüküyor. Neyse dur bakalım. Bu ne diyor? Ücretsiz diyor. Lan oğlum seni ben niye alayım? Git fakirler alsın seni ya. <laughs> Bana ücretsizleri gösteriyor ya. Oğlum bu neymiş lan? Efsanevi star hediyesi ücretsiz mi? Ya kardeşim oyun sen niye fakirlere böyle şeyler veriyorsun? Ben parayı basıyorum, sen bana efsane vermiyorsun. Bak fakirleri burada gerçekten efsane veriyor. Ama ben zengin olduğum için bunları almayacağım kardeşim. Aslında kimse görmeden alabilirim lan şuradan efsaneviye. Bir dakika bakalım. Vallahi sağda solda kimse gözükmüyor ha. Oğlum biraz fakirlik yapacağız. Bunu buradan alacağız ama ne yapalım oğlum? Efsanevi dur dur çaktırmadan aldım. Vallahi billahi aldım bakayım. Oğlum sınıfta kimse yok la. Gidin lan buradan. Burada bir şey olmuyor kardeşim. Ne bakıyorsunuz ya? Gidin dersinize çalışın ya. Allah Allah. Oğlum fakirler bize doğru geliyor ha. Ben bunu hemen bir açayım da ne olur ne olmaz. Ve buradan bir karakter geldi. İşte bu be.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
İşte bu be. Oğlum parayı bastık, karakter gelmedi. Ama buradan ücretsizden geldi. Yok bir şey yok. Fakirler bir şey yok, gidin ya. Ben burada parayla alıyorum oğlum karakter. Oğlum onlar gelmeden dur şuradan çıkalım da ne olur ne olmaz ya. Vallahi billahi korktum oğlum ya. Hesapta yüz yetmiş tane elmas var. O zaman bu yüz yetmiş elmasla beraber de karakter almaya devam edelim bakalım. Evet şimdi star yoluna geldik. Aha Emzi on elmas alabiliyor mu?
I'm only here for the trophies.
Vallahi Emzim gel buraya gel buraya. Sen de benim ikinci manitamsın. Ulan bir dakika, Emz vallahi manita yaptık da.
I'm only here for the trophies.
Diğer manitamız kimdi lan? Lola'ydı. Oğlum Lola ile Emz birbirine söylerse ben bununla manitayım diye vallahi billahi biz nane yeriz. Neyse Emz sen şimdilik bekle de. Ve buradan Ender Savaşçı geliyor ya. Oo, Balli'yi mi alsak koltuğu mu alsak? Oğlum bu Balli robota benziyor ya. Böyle robot adamlarla benim işim olmaz kardeşim. Bak burada iki tane silah olan Colt var. Tabii ki de bunu alacağım kardeş. Gel babanı sen. Evet. Gerçekten mükemmel. Aha yirmi dokuz elması alabiliyoruz mu? Tamam gel seni de alıyorum lan. Lan seni de alıyorum lan. Bugün karakterleri doymayacağım kardeşim ya. Ve şu anda bakalım yeni bir süper ender savaşçı açılıyor.
Bakalım o kimmiş? He, burada bombaları olan bir tane yaşlı amca. Amca sen git Brawl Stars'ı bırak, emekli ol ya. Burada baksana sekiz bit var. Oyun makinesi var oğlum. Tabii ki de bunu seçeceğiz. Ve sekiz bit de mükemmel bir şekilde şu anda. sekiz bit birazdan seni alacağım. Bekle, elmasım var kardeşim. Ama ondan önce hesaba bir bakalım. Oo, güzel. Şu an biraz bir zenginliğimiz belli oldu. Hesapta on iki tane karakter var. O zaman sevgilimizle beraber bir oynayalım bakalım. Ama önce bir dakika sevgilimize full seviye yapalım ya. Vallahi billahi şunu bir full seviye yapabiliyor muyuz? Lan sevgilim gel buraya. Aha ne oldu? Aksesuarlar açıldı. Allah Allah, aksesuar ne ara geldi bu oyuna kardeşim ya? Ben yıllar önce oynamıştım. Neyse alalım bir tane de aksesuar. Vallahi sevgilimizi şu anda on bir seviye yapıyoruz. sekiz seviye oldu. La eşyalar da açıldı, ne oluyor? Oğlum vallahi bu oyunda ne kadar çok şey değişmiş ya. Tamam al bir tane de şöyle eşya alalım. Hayır, ücretsiz miydi? Bak ben onu ücretsiz almadım değil mi? Eğer ki ücretsiz aldıysam kardeşim benim kanım lekelenir ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bak yanlışlıkla geldim bastım aldım ya ücretsiz. Neyse neyse en azından fakirler görmedi. Benimle kimse dalga geçemez kardeşim. Oo, yıldız gücü falan da geldi, tamam. Buna bir tane de yıldız gücü alalım kardeşim. Alım sevgilimizden, sevgilimizi max yapmayacağız da kimi max yapacağız? Evet sevgilim gel buraya ve buradan basıyorum. Kaç seviye oldu? on seviye. Bir tane daha basıyorum ve şu anda sevgilim maksimum seviyede. Evet şöyle bakıyoruz. Sıfır kupada maksimum seviyede bir tane karakter yaptık. Gerçekten güzel. Oğlum vallahi billahi bu kızla beraber herkese ben hava atacağım la. Bir dakika bir dakika, bu karakteri kostümde alabiliyor muyuz? Oo bak böyle gerçekten daha zengin yapabiliriz bu karakteri. O zaman ben buna buradan bir tane de kostüm alayım abi, değil mi? Kostümü alayım. Ne diyor mücevher? Oğlum mücevherle değil, biz elmasla alırız kardeşim. Ve buradan mükemmel bir şekilde sevgilimize elbise alıyoruz, kıyafet alıyoruz. Şu anda çok havalı oldu. Şimdi buradan bu kostümü alalım kardeş. Ve buradan da az önce aldığımız efsanevi rozeti de alalım. O zaman sevgilimizle beraber bir el oynayalım bakalım. Ya sevgilimiz güzel oynuyor mu göreceğiz. Bakalım yıllar sonra Brawl Stars'taki proluğumuzdan bir şey kaybetmiş miyiz göreceğiz. Evet sevgilim, güzel oynar mısın benim için? Bak gerçekten seni seviyorum. Zaten on dört Şubat da geliyor, tamam mı? Seninle güzel aktiviteler yapabiliriz kardeş. Allah ne oluyor? Lan benim sevgilim ölüyordu bir anda, gördünüz mü? Ulan sekiz bit, ulan sekiz bit. Ben seni az önce satın aldım lan. Sen gelip benim sevgilimi öldürmeye çalıştın ya. Ben senden birazdan intikam alacağım. Neyse. Oo bayağı büyük topluyoruz ha. Sevgilim ortaya saldır, ortaya saldır. Aha. Oo göz kırptı lan bize. Oğlum gördünüz mü bak. Sevgilim göz kırptı bana arkadaşlar. Beni duyuyor. Sevgilim beni duyuyorsan lütfen bir kez daha göz kırpar mısın? Sevgilim bak göz kırp dedim. Sevmiyor musun yoksa beni? Lan göz kırp. Aha. Gençler vallahi bir daha göz kırptı. Oğlum vallahi billahi var ya, hayatımız boyunca bulabileceğimiz en mükemmel sevgiliyi bulduk. Bu arada kaç tane yük topladı la? Oğlum on tane yük topladı ya. Sevgilim gerçekten benim için topluyorsun değil mi bunları?
Arkadaşlar kızıyor şu an. Oğlum niye kızıyorsun ya? Kötü bir şey demedim ki. Benim için yükleri topluyorsun dedim. Neyse dur bakalım. Çok da üzülürse sevgilime gider bir tane daha kostüm alırım. Yani değil mi sevgilim? Kostüm alırsam sevinir misin? <laughs> Oho sevinirmiş bak. Arkadaşlar sevinirmiş ve içinden geçiyoruz çok güzel bir şekilde. Şu anda gördüğünüz gibi prolumuzdan hiçbir şey kaybetmedik. Oyunun başında hesapta dört tane karakter vardı. Vallahi on iki tane karakter yaptık. Gerçekten bugün bayağı efsaneydi. Yine yıllar sonra tüm fakirliğimle Brawl Stars'a giriş yaptım ve şu anda hesabımda sıfıra sıfır elmas var ya. Oğlum ben şu fakirlikten ne zaman kurtulacağım ya? Karakterlerimize bir bakalım. Oğlum dört tane karakter var. Sınıfta herkesin yüz tane karakteri var. Vallahi bizde dört tane var. Neyse. Bugün hiç param yok. İnşallah ücretsiz bir şey vardır dedim. Lan bu ne? Oğlum dört tane ücretsiz star hediyesi. Ulan vallahi billahi cebimde beş kuruş param yoktu. Vallahi bunların gelmesi çok efsane oldu. Açalım bakalım lan, belki karakter gelir. Hadi bakalım destansıyı açıyorum. Ve buradan ooo güç puanı geldi yüz tane. Oğlum bu yüz tane güç puanını almak için var ya, herkes on gün boyunca Brawl Stars'ta hesabını kasıyor ya. Neyse dur bakalım, biz bugün vallahi billahi çok şanslıyız ha. Bir tane daha açıyorum. Buradan ne geliyor? Of, beş yüz D P katlayıcı mı? Oğlum çok iyi lan, vallahi çok iyi. Oo gizemli gizemli, hadi. Gizemli lütfen bir karakter ver bana bak. Fakirim kardeşim, cebimde bir T L param yok. İnşallah bir karakter verirsin diyorum. Ve ne verdi? Ya alkışı ben ne yapayım ya? Tamam alkışlayayım da kardeşim. Cebimde para yok diyorum. Karakter lazım. Sınıfta herkese rezil olacağız ya. Oğlum efsaneviden bir şey çıkar mı la? Ulan bari senden bir karakter gelsin bak. Lütfen beni seviyorsan bir karakter ver. Yemin ederim cepte bir T L param kalmadı. Hadi basıyorum basıyorum ve buradan geliyor mu? Geliyor geliyor geliyor. Ne geldi? Koala Nita geldi. Oğlum kostüm de çok güzel lan. Vallahi var ya, bununla beraber sınıfta herkese hava atacağım. Sınıfta kimsede bir tane bile kostüm yoktu. Oğlum bana gele gele Koala Nita geldi lan. Gerçekten mükemmel. Ama hala dükkanda ücretsiz yazısı var abi. Ücretsiz ne varmış burada? Oo seksen sekiz tane altın. Tamam kardeşim, bunu da severiz. Vallahi seksen sekiz tane altını aldık. Onun haricinde oha! Bingo diyor lan yüz ücretsiz. Oğlum bugün oyundaki her şey ücretsiz mi? Ben anlamadım. Ve karakter mi? Yeni bir tane karakter geliyor. Yeni bir tane karakter geliyor ve kim geliyor? Poco Koko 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 Koko. Ender de olsa bu karakter güzeldir kardeşim. Sonuçta biz para vermeden bu karakteri aldık mı aldık. Cebimizde para yokken bile demek ki Brawl Stars oynayabiliyoruz. Evet, burada ne varmış? Ücretsiz. Ha, bunu almak için Brawl Pass almam gerekiyormuş. E Brawl Pass'e bakalım o zaman. Oğlum Brawl Pass'ler kaç para? iki yüz kırk lira. Oha. Ben bir ay okul harçlığımı biriktirsem gene şuradan Brawl Pass'i alamam ya. Vallahi billahi Brawl Pass'i alamayacağım. Ama bir dakika, aşağıda oha! Bir sürü ücretsiz star hediyesi falan var lan. Oğlum bir dakika, o zaman bunları açalım. Oo, bedavadan yine beş yüz tane güç puanı geldi. Aha bir tane daha star hediyesi. İnşallah bir efsanevi çıkar diyorum. Ve buradan Süper Ender mi? Yapma be. Yapma be. Rezil edeceğim bizi ya.
Oo ama bak ücretsiz karakter açılacak gibi. Hadi bakalım topla kredileri. Bir tane daha star hediyemiz geliyor. Ve buradan ya yapma fakiriz diye bu kadar olmaz ya. Zenginlerin hepsine gidip efsane veriyorsun. Bize gelince ender değil mi Supercell? Oğlum bizim paramız yok ama adamlığımız var, adamlığımız. Neyse dur bakalım belki buradan gelir. Oha! Lan adamlığım var dedim, gizemli oldu bir anda. Lan Supercell sen beni dinliyorsun değil mi? Ulan vallahi billahi beni dinliyor. Efsane olursa sevinirim. Bir tane daha bastım gizemli. Lan lütfen efsane ol bak. Bizim sınıfta zaten zengin bir çocuk var, artistlik yapıyor. Ona senin efsanevi çıktığını gösterirsem vallahi billahi yüzü düşer ha. O yüzden bir efsanevi ver. Bir tane daha bastım gizemli. Ver bir tane daha ya, gizemli de kalma işte ya. Kalma ya. Neyse gizemli de güzeldir. Sana kızmak istemiyorum. Sonuçta ücretsiz geldin. Hadi açalım bakalım seni. Ve buradan oha beş yüz tane altın geldi ya. Ama karakter gelse daha iyi olurdu oğlum. Evet şu an buradan yüz tane daha şey alıyorum. Ve Jack'imiz bu kadar geldi. Oğlum ücretsiz bu kadar mıydı la? Neyse dur bakalım. Belki bir yerden ücretsiz bir şey daha bulabiliriz. Aha burada ne varmış? Gelen kutusu. Büyücü Barley mi? Oy! Bedava karakter aldım. Gene hiç para yatırmadım. Ve bedava bir karakter aldım ve kostüm de geldi. Oğlum ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan, sınıftakilere var ya öyle bir hava atacağım ki. Vallahi öyle bir hava atacağım ki. Şöyle görevlere bakalım. Görevlerde ne varmış? Oğlum bunlar ne la? Abi görevlerin hepsi Nita görevi, çüş. Ve Nita ile beraber ben iki el kazanırsam bütün görevler tamamlanıyor. O zaman bir dakika Nita ile beraber girelim. Buradan gelen jetonlarla beraber de Brawl Pass'imiz en az bir on beş yirmiye kadar ilerler. Alttaki ücretsizleri de toplarız. Oradan da bir efsane bir karakter çıkartabiliriz. O zaman ne yapalım? Hemen hızlı bir şekilde Nita ile beraber oynayalım. Bu arada Koala Nita'mız da var. Hemen bunu yükseltmek istiyorum. Evet biraz daha yükselir misin? Elmas mı satın al? Oğlum ne diyorsun ya? Elmasla mı yükseliyor? Ya abicim işte fakirliğin gözü kör olsun ya. yedi seviyeye kadar yükselttik ya. Bazı zenginler de gidiyor karakterleri maksimum yapıyor, parayı basıyor. Biz en fazla yedinci seviyeye kadar geliyoruz kardeşim. Neyse az önce çıkardığımız kostüm de gerçekten güzel. O zaman iki el Nita ile oynayalım. Buradaki görevler tamamlansın. Biz de ücretsiz bir şekilde Brawl Pass'ten ödülleri toplayalım. Ama bu kostüm bana çıktı ya, gerçekten sınıftaki kızlara böyle bir artistlik yapacağım. Diyeceğim ki bak diyeceğim, sizde bu kostüm var mı diyeceğim. Onlar da diyecek ooo fakir kardeşim çok güzel kostümüm var, gel seninle sevgili olalım diyecekler. Tabii ben de diyeceğim ki kardeşim öyle kolay kolay sizde sevgili olmam diyeceğim. Ama cebimde para yok ya. Vallahi sevgili olsam da ben kızlara ne yapacağım ya? Nereye götüreceğim ya? Neyse dur bakalım. Belki bir gün zengin oluruz. Ve gel buraya Nita. Nita gel lan buraya. Manyak Nita. Al bakalım. Ben senin kardeşin oğlum. İnsan kardeşine böyle vurur mu? Ben sana vurmayacaktım ama sen bana vurdun. Neyse dur bakalım. Şunları öldürelim. La Poco. Poco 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 Poco. Aha vallahi bunu da öldürdük. Oğlum görev vallahi şu an efsane bir şeyle yapıyoruz bence. La hayır. Hayır beni öldürme. Beni öldürme kardeşim. Beni öldürme. Ve bunun da içinden geçiyoruz kardeşim. Evet cebimizde bir T L para olmayabilir. Ama proluğumuz on numara kardeşim. on numara zengin. Proluğumuz zengin bizim de kardeşim be. Cebimiz zengin değil ama gel lan buraya manyak adam.
Ve bunun da içinden geçeceğiz. Yalnız kostüm gerçekten güzelmiş. Gel buraya gel. Ve bunun da içinden geçiyoruz şu anda. Bakalım görevden kaç tane jeton gelecek? Evet, buradan basıyorum. Oha! Lan oğlum bir sürü görevi yaptık lan, şuraya bak. Abi gelsin jetonlar. Jetonlar bayağı bir gelmesi lazım. iki bin beş yüz jeton geldi. Ve şu anda kadememiz on bire kadar geldi lan. Oğlum vallahi ücretsizler bugün güzel abi. Açmaya devam edelim bakalım. Hadi bakalım. Hiç para yatırmıyoruz abi. bir T L yatırmadan vallahi oyundaki bir sürü şey alıyoruz. Bakalım buradaki star hediyesinden bir şey gelecek mi dedim. Destansıya kadar yükseldi. Kanka belki karakter verir diyorum buradan. Ya vere vere altın verdi buradan da ya. Ve bin tane güç puanı. Oy! Oğlum ben bu bin güç puanıyla var ya bütün karakterleri maxlarım ya. Neyse buradan bir tane daha star hediyemiz geldi. Ve bu da destansı oldu. Oğlum oha, destansıdan karakter mi? Vallahi destansıdan da karakter çıkardık. Ulan fakiriz. Oyuna para yatırmıyoruz ama oyunda bize karakterleri her türlü veriyor. Şu anda görevlere bakacağım abi. Ha, Nita ile bir tane maç oynarsak şu anda en az on tane birden daha <laughs> görev tamamlanacak. Oradan da gene kadememiz ilerler ve biz gene ücretsiz Brawl Pass'ten ödüller alırız. O zaman Nita ile son bir el daha giriyoruz. Vallahi bugün de karnım aç biliyor musunuz ya? Yemin ediyorum var ya, aç karnımla beraber doyuramadığım fakir karnımla beraber şu oyuna girip oynuyorum ya. Gerçekten ben de manyağım abi. Harbiden manyağım. Neyse bu adam bize niye saldırıyor? Abicim sen bizim şeyimiz misin lan? Düşmanımız mısın? Allah Allah. Fakiriz diye herkes üstümüze geliyor. Görüyorsunuz değil mi? Benim zaten karnım aç diyorum kardeşim. Bir tane döner yiyecektim bugün. Babam bana beş lira harçlık verdi. Lan dönerciye gittim. Dönerci dedi ki beş liraya döner mi olur lan dedi. Orada da karnım aç bir şekilde döndüm maalesef. Neyse dur bakalım. En azından Brawl Stars var. En azından Brawl Stars'ta oynayıp böyle eğlenebiliyoruz kardeşim. Ayı, ayı saldır lan şuna. Ayı, ayı bak vallahi tamam mı, sana bırakıyorum. Öldür onu. Öldür lan onu. Ayı öldür onu, öldür. Bak benim ayımı öldürme sakın ha. Ayı saldır şuna. Ben vurmuyorum kanka, öldür. Hadi bir tane vurayım ona. Hadi bir tane vurdum. Ayı öldür, <laughs> adamsın. Ayı oğlu ayı. Adam yaptın, dayı yaptın dayı. Neyse bakalım şu ayıyı tekrardan canlandıralım. Evet, ayı ile beraber son adamı öldürmeye geliyoruz. Oğlum gel buraya, zorlama. on tane görev tamamlanacak. Ve bunu da öldürüyor muyuz? Lan bak benim ayımı öldürmeyin diyorum ve mükemmel bir şekilde şu anda on tane birden görev yapmış olmamız lazım. Ve evet, gördüğünüz gibi bir sürü görevleri yaptık. Şu anda bayağı bir jeton gelmesi lazım. Bize bin beş yüz tane daha jeton geliyor ve Brawl Pass'e gelip bakmak istiyorum. Şu anda on yedinci yere kadar vallahi billahi ücretsiz bir şekilde geldik ha. Yemin ediyorum efsaneyiz. Neyse toplayalım bakalım. Belki bir tane daha karakter çıkar. Hiç para yatırmadan bakalım kaç tane karakterimiz olacak. Ve Süper Ender geldi. Yapma be. Oğlum bak bir tane efsane ver. Okulda artistlik yapacağım diyorum ya. Lütfen Supercell. Beni seviyorsan ver dedim. Oğlum gizemli de kaldı la. Lan az daha Supercell'e yalvarsam demek ki bize efsanevi verecek. Neyse buradan bir karakter verir misin diyorum. Ve ne verdi? Oğlum pompalı şeli verdi lan. Ama güzel rozet ha. Bununla beraber kızlara hava atarım kardeşim.
Neyse buradan topluyoruz. Bir tane daha karakter açılıyor. Ve bir tane daha karakteri hiç para yatırmadan güzel bir şekilde açıyoruz. Yeni bir ender savaşçı açılıyor. Hangi savaşçıymış? Evet, kim olsun? Birinin ismi Brock, birinin ismi de Bull. Vallahi ben buradaki Brock'u gözüm hiç tutmadı abi. Çok böyle havalıya benziyor. Zenginlere benziyor. Zaten zenginleri sevmiyorum kardeşim. O yüzden Brock'u almıyorum. Bırak ya. Şu tipe bak lan, havalı havalı bir de gözlük takmış, bizi dövecek gibi. Bull kardeşim sen gel buraya, sen fakir adamsın. Sen de benim gibi fakirsin, gel buraya adamsın. Evet, Bull'u buradan alıyoruz. Son bir tane daha ücretsizimiz kaldı. Hadi bir efsane ver. Ve buradan da Ender geliyor. Olsun olsun, gerçekten bugün bayağı ücretsiz bir şey topladık. Toplamda karakterlere bakalım. sekiz tane karakterimiz olmuş. Oyunda hiç para yatırmadan sekiz karakter bence efsane. Zengin versus Fakir'in birinci bölümü bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer ki bu role play'e devam etmemi istiyorsanız dediğim gibi en az beş altı bin beğeni atmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar ben Zengin versus Fakir'de en az bin lira iki bin lira para harcıyorum. Yani emek veriyorum arkadaşlar. Siz de zaten bu seriyi seviyorsunuz abi. Bir tane videoyu beğeni atın ve desteğinizi gösterin.